Çekiyorum, çekiyorum, çek.
Çekme ya. Arkadaşım çekme istemeyeyim ben. Çekme, bu nedir ya?
Sefer ne yapıyorsun ya? Niye bozuyorsun konsepti?
Nahide ne konsepti, delirdin mi sen çocuğun yanında, adamın yanında? Biz ruh hastası mıyız? Hiç böyle fotoğraf şeyi olur mu? Hem bir kere ben niye deniz adamı değilim ya? Ben niye kötü kalpli bir avcı gibiyim yani? Çocuğumu, karımı böyle şeyle, oltayla avlamış kötü kalpli bir avcı gibiyim, istemeyeyim.
Yok Sefer'im, sen öyle düşünme. Ee, şey gibi düşün. Sen mutluluk avcısısın. Biz de senin kısmetin ve mutluluğunuz. He?
Kısmet. Öyle deyince bak biraz ısındı bana, iyi oldu ama ben bir şey ekleyeceğim. Benim bir şeyim, bir fikrim var yani. Tamam.
Evlat kuşum. Sefer kuşum. Haydi.
Hadi. Anahtarın arasını alayım sizi şöyle.
Güzel.
Şey
Tam havadayken canım. Hava, ben havadayken şey yap.
Dur, dur, şey yap, şey yap. Bizim çıkmıyor.
Ben ayağımla kapıyormuşum gibi, o da engel oluyormuş gibi çarp. Tamam. Havadayken. Tamam mı?
Süper.
Sırtlan gibi üstüne atlıyormuş gibi yap.
Sırtlan ne Nahide?
Bi- biz kaçalım.
Ayıptır ya.
Kaçalım, biz kaçıyormuş gibi.
Başka hayvan mı yok sırtlan falan?
Ah, dur. Ah yavrum.
Ben pençelerimi alıyormuşum gibi. Tamam.
Tamam.
Havadayken.
Sen atla, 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 atmaca gibi atla.
Ha çocuğa mı?
Bravo, süper konsept. Hiç bozmayın, çekiyorum.
Tamam çık bakayım. Kızıma dönüşsene.
Çok iyi. Bana doğru bakın.
Ay oldu mu şimdi Nahide bu?
Niye ya?
Şöyle tatlı bir aile tablosunu böyle pençe çıkarmak falan hiç yakışık aldı mı Nahide?
Ne alakası var ya? Benim bir yanım e, yırtıcı bir kuş, bir yanımsa melek.
Bravo, harika bir konsept oldu. Çekiyorum, gülümseyin. Harika. Abi sen yapma lütfen ya.
Sana aslanım sen karışma, sen işini yap ya. Patlat sen. Bunu kim? Çok sinir bu çocuk.
Tamam, patlatıyorum. Bana doğru bakın.
Sen de çırp şimdi şöyle çırp. Ha, çırp Nahide.
Ay Sefer yavaş.
Nahide çırp, adamın yanında ne yapıyorsun?
Ay Sefer!
Haydi!
Allah cezanı.
Açıldı mı bir yeri falan?
Hayır gelmedi.
Çekmedi değil mi oraları?
Yok yok.
Sen şu...
Hah böyle çok güzel oldu abi. Sefer Bey ne yapıyorsunuz? Titremeyin, netlik kaçıyor.
Sefer ne yapıyorsun? Kıpraşıp durma ya.
Haydi durduramıyorum. Elimde değil. Bir şeyler içimde kıpırdıyor, kabarıyor bir şey.
Ne oluyor Sefer? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Çok kötü şeyler olacak hissedeyim.
Anam öyle deme ya. Allah korusun.
Ne oluyor ya?
Nahide çok yakın zamanda çok kötü şeyler olacak. Allah korusun ama çok yakın birine çok kötü şeyler olacak.
Sefer ne diyorsun ya hocam? Kendine gel. Sefer. Sefer.
Çok kötü şeyler olacak.
Ay Sefer. Ah, Sefer!
İyiyim iyiyim.
Ah.
Ne oldu kız?
Gittin geldin. Gittin geldin ama izin buradasın. Ah.
Gelmedim hala gideyim.
yüz on ikiyi mi arasak?
Ne diyorsun lan sen?
Abi.